Selamlar. Ruh sağlığı alanında geleneksel anlayışın bireylerin gücüne inanmaktan uzaklaştığının, zor yaşantı ve koşulların travma yaratan etkilerini gidermekte yetersiz kaldığının anlaşılmasıyla birlikte psikolojide olumluya odaklanmayı esas alan yeni bir anlayış yaygınlaşmaya başlamıştır. Bu anlayış pozitif psikoloji olarak adlandırılmaktadır. Pozitif psikoloji akımı bireylerin doğuştan getirdikleri güçlü yanlarının olduğunu dikkate alarak bu güçlü yönleri geliştirmeye odaklanmanın ruh sağlığını korumada ve uyum bozukluklarını gidermede en etkili yaklaşım olduğunu vurgulayan modern bir yaklaşımdır. Bu bağlamda psikoloji biliminin normal insanın daha iyi ve daha mutlu yaşamasını hedef alması gerektiğine vurguda bulunan pozitif psikoloji, insanların güçlü yönlerine odaklanmıştır. Pozitif psikoloji yeni bir kavram değildir. Çağlar boyunca bütün düşünürler iyi bir yaşamın, ahlaklı ve erdemli yaşamanın önemini anlatmaya ve anlamaya çalışmışlardır. Antik Yunan'da örneğin Aristoteles bir eserinde birey ve toplum için iyi bir yaşamın öneminden bahsetmiş, tüm insanlık için en yüksek iyiliğin mutluluk olduğunu belirtmiştir. Benzer şekilde başka felsefeciler de iyi bir yaşam için kişisel özgürlük, mutluluğu arama, öz denetim gibi önemli bileşenlerin geliştirilmesi gerektiğini vurgulamışlardır. Modern psikoloji kökenlerini William James, John Dewey ve Granville Stanley'in çalışmalarında bulur. James özellikle insanın tam olarak işlevde bulunmasını incelemek için bireyin öznel deneyimlerinin dikkate alınması gerektiğini vurgulamıştır. Bu nedenle James, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk pozitif psikoloji çalışanı olarak kabul edilebilir. Alfred Adler'in belirlemeci psikoanalitik bakış açısından uzaklaşarak bireylerin güçlü yanlarını, hedeflerini, bireyin gerek içinde bulunduğu topluma gerek insanlığa kazandırdığı katkıları ruh sağlığının merkezine aldığı yaklaşımı hem hümanistik psikolojinin hem de pozitif psikolojisinin temelleri olarak kabul edilir.
Alfred Adler bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayınlanmış İnsanlığın Gelişimi adlı makalesinde bireysel psikolojinin temellerinin mutlu ve iyimser bir bilim izlenimi verdiğini söylemiştir. Sonraları hümanistik psikolojinin üçüncü güç olarak Avrupa ve Amerika'da bin dokuz yüz ellilerde popülerleşmesiyle pozitif özellikler ve deneyimlere yapılan vurgu artmıştır. Maslow, hümanistik psikolojide sağlıklı ve yaratıcı insanların yaşamlarının empirik olarak incelenmesi gerektiğine inanmıştır. Maslow, Motivasyon ve Kişilik kitabının son bölümünde Pozitif Psikolojiye Doğru başlığı ile pozitif psikoloji kelimesini ilk kez kullanmış ve şunları belirtmiştir. Psikoloji bilimi olumlu yönlerden daha çok olumsuz özelliklerin incelenmesinde daha başarılı olmuştur. İnsanın eksiklikleri, hastalıkları, günahları ile daha çok ilgilenilirken potansiyeline, erdemlerine, ulaşmak istediği amaçlara daha az önem verilmiştir. İkinci Dünya Savaşı'na kadar psikoloji üç temel ve önemli tema üzerine yoğunlaşmıştır. Bunlar ruhsal hastalıklarının iyileştirilmesi, insanların yaşamlarını geliştirmek ve iyileştirmek ve üstün yeteneğinin tanımlanıp geliştirilmesidir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında psikoloji iyileştirme bilimi haline gelmiş ve insanın işlevselliğinde medikal model benimsenerek kusurların tamirine odaklanılmıştır. Son yıllarda insanın olumlu özelliklerinin psikolojide yeterli ilgiyi bulmaması eleştirilmiş ve bu bir eksiklik olarak görülerek pozitif psikoloji akımı şekillenmeye başlamıştır. Geleneksel psikolojinin aksine pozitif psikoloji dikkatleri insan doğasının güçlü yanları, olumlu kişisel deneyim ve olumlu kişisel özellikleri üzerine çekmeye çalışmış, insanın yaşam kalitesini arttırmayı hedeflemiştir. Pozitif Psikoloji Hareketi bin dokuz yüz doksan sekizde Amerika Psikoloji Derneği A P A Başkanı olarak atanan Martin Seligman'ın bin dokuz yüz doksan dokuzda A P A Kongresi'nde günümüzde psikolojinin gündeminin patolojik odaklı yörüngesinin düzeltilmesi gerektiğini vurguladığı konuşması ile ivme kazanmıştır. Seligman başkanlığında yapılan toplantılarda pozitif psikolojinin kavramsallaştırılması için çalışılmış ve Pozitif Psikoloji Yönetim Kurulu oluşturulmuştur.
Bunu pozitif psikoloji ağı izlemiş ve sonrasında Washington'da düzenlenen ilk pozitif psikoloji zirvesinde Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nde Pozitif Psikoloji Merkezi kurulmuştur. Seligman'ın yedi yıl başkanlığı boyunca pek çok pozitif psikoloji kitabı ve özel sayı dergiler yayınlanmış. iki bin beş yılında ilk kez Seligman tarafından Pennsylvania Üniversitesi'nde Pozitif Psikoloji Yüksek Lisans Programı açılmış ve iki bin altıda ilk Pozitif Psikoloji dergisi kurulmuştur. Pozitif psikolojinin üç temel çıkış noktası bulunmaktadır. Çok basit bir şekilde insan olmanın ne anlama geldiği ile ilgili yeni bir bakışa ihtiyaç duyulmaktadır. İnsanlar kendilerini evrenin efendileri ve yaratılışın en yüce amacı olarak düşünmektedirler. İnsan soyu kendini hırsları ve şehveti tarafından kontrol edilen organizmalar olarak tanımlama eğilimindedir. Bu bağlamda pozitif psikoloji, psikolojide genellikle ihmal edilen sağlıklı ve gelişme odaklı psikolojidir. Pozitif psikoloji, insanların gelişme ve iyileşme ile ilgili olumlu duygu, düşünce, durum ve özelliklerini analiz ederek bunlar için en uygun ortamları belirlemeye ve açıklamaya çalışmaktadır. Pozitif psikolojinin amacı kişilerin ve toplulukların psikolojik sağlığına ve genel iyi olma haline katkıda bulunmak için kişisel özellikleri ve eğilimleri anlamaya çalışmaktır. Pozitif psikoloji, insanın güçlü yönleri ve erdemlerinin bilimsel olarak çalışılmasıdır. Pozitif psikoloji, ortalama insanda neyin doğru ve neyin iyileştirileceğinin yeniden değerlendirilmesidir. Pozitif psikoloji, insanların, grupların ve kurumların gelişmelerine ve tam olarak işlevde bulunmalarına katkı sağlayacak şartları ve süreçleri inceler. Pozitif psikoloji üç aşamada ele alınabilir. Öznel düzeyde değer verilen deneyimler, geçmişte iyi olma hali, memnuniyet ve doyum, gelecek için umut ve iyimserlik, şimdiki zaman için akış ve mutluluk. Bireysel düzeyde olumlu özellikler, aşk ve meslek, cesaret, kişiler arası ilişki becerisi, estetik duyarlılık, sebat, bağışlayıcılık, özgünlük, geleceğe dönüklük, maneviyat, yüksek yetenek ve bilgelik.
Grup düzeyinde ise sorumluluk, duygusal bakım ve destek, nezaket, ılımlılık, hoşgörü ve iş ahlakı gibi örgütsel, eğitimsel ve kurumsal uygulamalardır. Bu yüzden eğitimde pozitif psikoloji uygulamaları pozitif eğitim felsefesi olarak bağımsız bir ekol değil, pozitif psikolojinin içinde tartışıla gelmiştir. Pozitif eğitim, geleneksel akademik becerilerin yanı sıra mutluluğun da hedef alındığı bir eğitim modelidir. Eğitim sisteminde sadece akademik başarıya vurgu yapılmasına rağmen insanlar yaşamda mutlu olmayı, huzuru, barışı, doyumu ve anlamlı işler yapabilmeyi ister. Çocukları için bunları umut ederler. Hayattan beklentilerimiz sadece başarı ile sınırlı değildir. Pozitif psikolojinin son yıllarda popülerleşmesi ile insanların olumlu yanlarının araştırılması ivme kazanmış, akademisyen ve ruh sağlığı uzmanları mutluluk ve genel iyilik hali üzerinde çalışmaya başlamışlardır. Mutluluk ve iyilik halinin psikolojide sıklıkla tartışılıyor olması ruh sağlığı alanlarına yeni bir soluk kazandırmıştır. Ancak bu heyecan kendini henüz yeni yeni eğitim alanında göstermektedir. Pozitif psikoloji alanında yapılan araştırma ve uygulamalardan elde edilen bulguların eğitimde de araştırılması ve uygulanması için bir rehber oluşturmak amacıyla bu kitabı oluşturduk. Kitapta alanında ve yazdıkları konularda uzman akademisyenler pozitif psikoloji kavramlarını eğitim alanında ele almışlar ve gerek kuramsal gerekse uygulamaya yönelik bilgileri okuyucularla paylaşmışlardır. Pozitif eğitim alanını Türkiye'de kapsamlı bir şekilde ele alan ilk kitap olarak bu çalışma, bu konudaki çalışmalara rehberlik edecek ve eğitimin daha olumlu bir yolda ilerlemesine katkıda bulunacaktır. Kitapta tartışılan kavramların sadece akademik çalışmalar olarak sınırlı kalmaması, en zengin özel okullardan en ücra devlet okullarına kadar uygulanabilmesini umut ediyoruz. Sonuçta çocuklarımız için en büyük dileğimiz mutlu olmalarıdır. Mutlu çocuklar yetiştirebilmek ve mutlu bir gelecek kurabilmek amacıyla. Ben beş yaşındayken annem her zaman bana mutluluğun hayatın anahtarı olduğunu anlatırdı. Okula başladığım zaman sınavda bana büyüyünce ne olmak istediğimi sorduklarında mutlu olmak istiyorum yazdım.
Onlar bana soruyu anlamadığımı söylediler. Ben de onlara onların hayatı anlamadığını söyledim. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.